Ne diyorsun lan değişik. Seni var ya çırparım ha. Arada öyle bir esiyor ki hiçbir şey olmamışken kafayı yiyorum. Bir sinir bir sinir alayı kesisim çırpasım geliyor ya. Böyle bir şey yok. O zamanlarda bana gayet ruh hastası diyorlar.
Ruh hastası mı demiştiniz? Allah Allah. Severim ben bu işleri. Biz gidiyoruz. E yani bir de şöyle demek gerekirse Abant'a kadar böyle gidebiliriz şu an.
Bizde ruh hastalığı gündelik olarak değişiyor. Bazen saatlik olarak bile değişiyor. Neden? Çünkü terazi burcuyum. Neden? Çünkü dengesizim. Yok yani ruh hastası olacağım. Bir ben iyiyim, diğer hepiniz ruh hastasısınız.
Yani kendi benliğin içinde bile başka bir ben bulmaya çalışır. İnsanlara kendini kabul ettirmeye çalışır. Seni olduğun gibi kabul etmezlerken senden bir başka sen yaratmaya çalışırken, herkesin senden bir şey bekleyip senin ne istediğini sormazken, ne kadar olunursa o kadar.
Aşırı ruh hastalığından uyuyamıyoruz. Doğru mudur? Bugün sigarayı bırakalı tam bir hafta oldu. Hmm, iyi gidiyor. Rahatım. Siz de bırakın, siz de rahatlayın.
Ne kadar ruh hastası olduğumu ruh hastası <laughs> ruh hastası etmeden önce düşünecektiniz. Değil mi?
İnsanlar bu kadar çıkarcı. Seni olmadığın insan yerine sokmak için elinden gelenleri yaparken, çoğunluğun evet dediği şeye hayır bile diyemezken, kendi düşüncelerinin bile bir anlamı olmadığını bilirken, sabahlara kadar uyuyamayıp paket paket sigara içerken, ne kadar olunabilirse o kadar ruh hastasıyız. O kadar ruh hastasıyım.
Değil. Bacağım girsin.
Orası sizi hiç alakadar etmez gençler. Burada niye kendimi deşifre edeyim ki? Meraklı melahatler sizi. Gelin buradan. <laughs> Yine nasıl ruh hastasıyım belli değil gördüğünüz gibi.
Şaka bir yana insanlar kendini deli yerine koyuyor. Anormalim ben, deliyim ben, ruh hastasıyım ben. Yok böyle bir şey. Niye anormal davranmaya çalışıyorsun? Şahsen ben delirmekten çok korkuyorum. Sen hiç gördün mü deli ne kadar zor durum?
Bak bir de övünüyor bununla. Ay en çok sen ruh hastasısın tamam. Hatta atakların geldiğinde hepimizi paralarsın. Ben akıl sağlığı yerinde bir bireyim. Ailemden sonra da en çok bununla övünüyorum.
Yani şimdi bunun ölçüm bir cebimdeki paranın üçte
Yani beni tanıyan bilen biliyor, ben ruh hastası değilim. Gayet ruh sağlığı yerinde olan düzgün bir bireyim. Teşekkürler, iyi akşamlar efendim. Mutfağı toplayacağım.
O kadar çok ruh hastası varmış ki ben değilim demeye utandım. Bir insan ruh hastası olduğunu bu kadar açık açık nasıl söyleyebilir ki? Ne yani, bununla övünüyor musunuz? Anlamadım. Enteresan kişilikler görüyorum.
Fenayım, deliyim, rahatsızım, sorunluyum, ruh hastasıyım. O kadar ruh hastasıyım ki sizler gibi Senin Üniversitesi'nde beklemiyorum. Bakırköy Hastanesi'nde bekliyorum. Belki cama çıkan bir kız olur. Allah sizi yalan oldu bu kadar. <laughs> Arkadaşlar bana eleman lazım. Hasta oldum ama.
Maske vardı. Maskeyi takınca yeşil bir adama dönüşüyordu ya. Ruh hastası gibi davranıyordu. Ben de öyle yani. Sihirli kelime kullanılınca bildiğiniz bir ruh hastasına dönüşüyorum. Hem de çok tehlikeli yani. Öyle böyle değil.